Evet, incilerle buluştuk. Çikolata çocukların hepinize selamı var. Selam to Turkey. Evet, Kamuli'nin bir köyüne geldik ve burada yardım dağıtacağız. Bu arkada kamyonumuz var, tırımız var. Şimdi bölgeye geldiğimiz için bölgedeki bayanlar özellikle ciddi manada büyük bir coşkuyla karşılıyorlar. Şöyle bakın. Acayip bir şey ya. Selamünaleyküm. Şu anda Kamuli'nin başka bir köyüne geldik. Az önce heyecanla karşıladıkları bizi, coşkuyla karşıladıkları köye geldik. Ciddi manada erzak yüklü kamyonumuzda ve şu anda burada un, pirinç, mısır unu, barbunya, yağ, sabun ve bisküvit ve çikolatalarımız var. Burada bekleyen ailelere inşallah dağıtımlar yapılacak. Burada tabi dağıtım sistemi şöyle görüyorsunuz. Ellerindeki fişlerle, wait. Ellerinde belirtilmiş olan fişlerle şu şekilde bu fişlere buradaki köyün muhtarı ve imamı buradaki muhtaç aileleri belirliyor. Ona göre dağıtım yapıyor. Yani ihtiyacı olmayanlara diye daha önce yardım yapılmış olanlara verilmiyor. Burada şu anda bu köyde 200 tane aile yardım yapacağız. Şu anda adetleri belirliyoruz. Herkesi fişlerini alarak tek tek buradan bu şekilde yardımlarını yapıp dağıtacağız. İnşallah Rabbim bu Ramazan'ı hem bize hem de buradaki insanlara bereketli bir şekilde geçirmeyi nasip eder. Evet arkadaşlar, şu anda başka bir köyümüze geldik. Burada da un dağıtımı yapıyoruz. Görüyorsunuz burada elden ele dağıtıp burada istifini yapıyoruz. Ve yine her zamanki gibi belirlemiş olduğumuz ailelere dağıtılacak. Burada 160 ailemize, yok 210 ailemize toplamda yardım yapacağız. Un yardımı yapacağız. Sonra başka bir köye geçeceğiz. Bugün yoğun. Ramazan'ın ilk günü. İftarı yapana kadar muhtemelen ancak bitiririz. İnşallah bitiririz. Amacımız o. Şu arka tarafta, şurada da insanlar toplanıyor, belirlenen aileler. Ona göre yardımlar yapılacak. Burada da çocukları görüyorsunuz. Bunlar da Ramazan bunlara daha gelmemiş ama olsunlar. How are you?
Ho maşallah. Kamerayı gören geliyor. Kamerayı gören geliyor. Bak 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 şu güzelliğe bak.
Wazai.
Look look. Evet, burası da böyle. Afrika'ya gelmenizi muhakkak bekliyoruz. Muazzam bir yaşam, muazzam bir yaratılış, muazzam bir ortam. Gerçekten gerek ibretlik için gerekse buradaki yaşantıyı görüp buralara dert edinebilmek için buralara gelmek lazım. Şu an bir caminin bahçesine geldik. Burada akika, nafile kurbanlarımız, akika, şükür ve adak kurbanlarımız vardı. Onları kestik ve şimdi buraya toplanan çocuklar var. O çocuklara hep beraber şeker dağıtımı yapıyoruz. Bir nebze de olsa gönüllerini hoş etmeye çalışıyoruz.
Wait, I give everyone. I give everyone. Don't be
How are you?
Don't shout.
Acayip bir dünya ya. Gerçekten. Elhamdülillah. Evet, burada böyle bir çikolata var. Büyük, tatlı, küçük ama tombul. How are you? Pişt. Bir tane değil ki mübarek, bir sürü ya. Şuraya bak.
My name Tahia. My name Hiha. My name Hiha.
Ne oldu? Ne diyor bu kabla? Ne diyor bu abla ya?
This is hi.
Fıstıklara bak ya. Ya bunlar başka bir dünya hakikaten ya.
My name Hiha.
What is your name?
My name Hiha.
Hiha.
Yes.
Oh, nice name. Good. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya bal bal bu ya. Mübareğe bak ya.
My name
What's your name?
Tahia.
Tahia. Ey maşallah. My name is Nurali. Say Nurali. Say please. <laughs> Nurali.
Nuru Ali.
Yep.
My school is Shibuli
Ya gerçekten burası hakikaten inanılmaz bir yer, inanılmaz bir yani mekan. Rabbim gerçekten buradakileri de farklı yaratmış.
Grandpa Sweet.